Ne yazık ki kaldık baş başa. Neredeyse anlamak üzereyim oldum koridorda. Sorun yok ama bunların hepsi kötü bir an olacak. Kurallara uymayı istemedim. Tamamen aptal o gelenlerin hepsi. Başlayalım o zaman hadi. Konuşma faslı çoktan bitti. Gel ve vur bana yapabilirken hadi. Sahip olduğum duyguların dengesiz. Sanırım bu denli güçlü tüm kim. Bu yüzden ölüyorum sürekli. Adım üzerine yemin ederim ki bitecek işi ne yapabilirsin? Döneceğim geri, yendiğinde beni yeneceğim seni. Bu kesin oluştuğum şey S E E Evgi, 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 S E E Evgi. Burası durduğu yer, evet burada biter. Kurtulabilir misin benden, tekrar düşün lütfen. Berbat kardeşini aldım ki rezalet biriydi. Ama tuhaftır ki düşünürken sızdı, sızlıyor kalbim. Vur bana yapabilirsen hadi. Katil olarak anıldığımdan beri doğru rota sanıyordum soykırımı. Neden çekiyorum vicdan azabı? Öldürdüklerim musallat oldu. İnsaf etmiyor yarattığım korku. Sıfırlasam mı bilmiyorum artık, ne asıl kararlılık. Oluştuğum şey S E E Evgi, S E E Evgi, S E E Evgi. Senden daha güçlüyüm. S E E Evgi, S E E Evgi, S E E Evgi. Sana kaybetmeyeceğim. S E E Evgi, S E E Evgi, S E E Evgi. Yalandan ibaret.